Merhaba arkadaşlar, bugün sizler birlikte Minecraft oynuyoruz. Ama arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft oynamayacağız. Onun yerine size Minecraft'ta balon nasıl üretilir onu göstereceğim. Ama hemen ayarlara geçelim arkadaşlar. Neyse şunları şöyle alalım. Evet, ayarlara geçelim arkadaşlar. Bakın yeni bir yeni bir dünya oluşturmadan önce şuradaki Edition Edition seçeneğini aktif etmeniz lazım. Ö- öbür türlü bu kimya masaları, aynı zamanda elementler de sizler birlikte olmaz ama açarsanız tabii ki sizlerde de bunlar olur. Evet. Bunun için arkadaşlar e, sizi yardımcı olan sekiz tane hidrojen ve beş tane karbon arkadaşlar. Bunları alıyorsunuz. Azıcık bekliyorum. Tamam. Şimdi birleşik oluşturucuya geliyorsunuz ve bunları koyuyorsunuz. Gördüğünüz gibi size arkadaşlar ne veriyor? Ne veriyor? Latex veriyor arkadaşlar. Şimdi şunları artık ihtiyacımız kalmadı, atabiliriz. Evet. Ve crafting table'a geliyoruz. Ee, evet, crafting table'a gelmeden önce altmış dört tane helyum alıyoruz. Tasma alıyoruz ve boya alıyoruz. Ortaya koyuyoruz. Şöyle şöyle bir dizayn ediyoruz. Boyayı yukarı, helyum ortaya ve tasmayı alta koyuyoruz ve yanlara şöyle göstereyim arkadaşlar, ben koydum. Şöyle arkadaşlar dizayn ettiğimizde en fazla size dokuz ta dokuz tane ya da on tane, en fazla on tane balon verecektir. Videomuz bu kadardı. Daha çok gelmesini istiyorsanız video like atmayı, kanala abone unutmayın. Bu arada gördüğünüz gibi ben buradayım arkadaşlar. Evet, bunların hepsini ben yaptım. Daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız kanala abone olun.